Bebek de ağzını sert sert patlatıyor.
Öyle mi?
Elle bastırıyor bebekle.
Eyvah.
Mor bebek! Neden bastırıyorsun Mickey Mouse ağzını? Süt vereceğim ona, süt süt. Hani sen dedim süt içmiştim. Sütü içmedim. Şımar. Şımar gerekiyor buna. Aç bakayım. Of. Ya Mickey Mouse.
Güzel güzel anlat anneciğim, anlar belki.
Anne. Ama Mickey Mouse beni dinlemiyor.
Güzel güzel anlat belki dinler.
Ama Mickey Mouse boğumumu yemeye çaldı. Baksana. Bak.
E dondurma verirsen içmez tabii sütünü. Önce sütünü içecek.
Anne. Anne Bolat'tan boğumumu aldı tanesi izinsiz yedi.
Ama bu çok kötü bir şey. Neden izinsiz almış?
Bırak. Süt. Süt içeceksin. Süt. Süt.
Bağırma anneciğim, üzülür.
Anne üzülmüyor baksana. Süt vereceğim sana. Süt süt. Sen hasta değil mi?